Evet arkadaşlar, Tarafsız Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yusuf Bey. Yusuf Bey koyu bir Fenerbahçeli. Merhaba Yusuf, hoş geldin.
Merhaba, merhaba arkadaşlar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün tahmin edeceğiniz üzere konumuz Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme maçı Fenerbahçe Feyenoord. Ee, bugün Feyenoord'la saat onda bir karşılaşma oynayacak Fenerbahçe. Eğer kazanırsa e, <clears throat> Şampiyonlar Ligi'ne gruplardan katılabilecek. Şimdi Yusuf Hocam, bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, bugünkü maç hakkında hocam şahsen çok bir bilgim yok. Ee, kazanmayı umut ediyorum. Biraz daha geçen seneye göre güvenim var Mourinho'ya karşı.
Evet.
Yani Mourinho geçen seneki o başarısızlığını bu sene biraz da böyle inada binerek bu sene başarmalıyım düşüncesi var gibi geliyor. Çünkü geçen bir açıklamasını okudum. Ee, geldiğim her takımda başarı yakaladım. Bir tek Fenerbahçe'de yakalayamadım ilk senesinde diyor. Bu sene e, yine Fenerbahçe'nin ilklerini yaşattı bize.
Şimdi hocam bir de Fenerbahçe'nin bir son on yıllık dönemdeki bir loserlığı var. Bunu artık ülkece kabul ettik.
Evet, maalesef. Aynen öyle.
Bu yıl kırabilecek misiniz sence bunu?
Feyenoord bence zor bir rakip.
Tabii.
Kesinlikle zor bir rakip. Hollandalılardan hep çekmişizdir yani o şey zorluğu. Ee, umut ediyorum inşallah yeneriz. Geçeriz turu. Yani gruplara çıkarsak o on üç yıllık hasret miydi bizim Şampiyonlar Ligi'nde?
O civarlarda bir şey hocam.
Değil mi? Yani gruplara girdiğimiz zaman o hasretimizi bitirmiş oluyoruz herhalde.
Şampiyonlar Ligi müziği çalmıyor yıllardır. on küsür yıldır Fenerbahçe'nin stadyumunda.
Aynen öyle. Yani ön eleme turlarını saymıyorduk.
Yok, sayılmıyor onlar.
Şampiyonlar Ligi şeyin girmesi.
Sayılmaz.
İnşallah ben inanıyorum bu sene e, o loserlığı kıracağız.
Gruplara kalmanız gerekiyor. Anladım. Peki hocam gün, bugünkü maç hakkında devam edelim konuşmaya. Şimdi loserlıktan biraz konuyu kaydıralım. Rakip takımın teknik direktörü, eski oyuncunuz Robin Van Persie. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Van Persie. Yani biraz duygusal bence. Van Persie çok sevdiğimiz Fenerbahçe taraftarları için çok sevdiğimiz bir oyuncuydu. Çok verim alamadık ama kesinlikle kendisini çok seviyoruz.
Peki bu açıklamaları var Van Persie'nin, ne kadar doğruluğu tartışılır. Bazı oyuncular Türkiye'ye gitmeli miyim, Fenerbahçe'ye gitmeli miyim diye sordukları zaman Robin Van Persie Türkiye'ye gidin ama Fenerbahçe'ye gitmeyin tarzında yorumlar yaptığı söyleniyor hocam. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bu açıklaması bizzat kendisi tarafından doğrulandı mı?
Yok.
Yani ben sanmıyorum böyle bir şey söyleyeceğini.
İddia.
Aksine geçenlerde ben de bir konuşmasını yazı, yazıda gördüm. Fenerbahçe hakkında olumlu şeyler söyledi. Eski takımım, güzel bir maç olacak falan diye tarzında.
Hı.
Peki hocam, konu buradan açılmışken e, Fenerbahçe'den ayrılan oyuncular biraz memnun değil. Fenerbahçe'yi çok iyi anlatmıyor gibi tarzında duyumlar var.
Memnun değiller, evet. O konuda katılıyorum. Maalesef bizim Fenerbahçe'nin yaptığı en büyük, affedersin, aptallıklardan birisi. Son zamanda yaşadığımız e, Tadic ve Dzeko'ya yapılan muamele hiç hoş değil. Şahsen ben utandım. Onlar yerine yani.
Evet. Çay ocağında gönderdiler adamları.
Ali Koç yerine. Çay ocağında resmen yani çok büyük terbiyesizlik.
Arkada tüp vardı.
Adamlar iki yıl çok büyük emek verdiler. İkisi toplam e, skor olarak çok büyük katkı verdiler. Yani büyük önderlik yaptılar, liderlik yaptılar. Adamlar ikisi de takımı iki yılda çok güzel sahiplendiler. Böyle sanki yirmi yıllık taraftarmış gibi, on yıllık taraftarmış gibi. Çok güzel katkıları oldu. Böyle göndermeleri hiç hoş değil. Mesela Galatasaray'ın o e, tutumu benim çok hoşuma gidiyor. Giden her oyuncu Galatasaray her zaman arkasından çok güzel şeyler söylüyor.
Tabii Drogba'lar, Sneijder'ler.
Tabii.
Sneijder biraz buruk ayrıldı ama
Vallahi hatırlayamıyorum o günleri ya.
yani pek
Aslında Van Persie de biraz şu oldu, sıkıntı yaşadı. Bu bizim e, teknik direktörle, Vitor Pereira, Pereira'yla.
tabii.
Belki o yüzden dolayı olmuş olabilir açıklamaları.
Halbuki isimleri kısaltmaları aynıydı. İkisinde V P'ydi.
Yani.
<laughs> Ona rağmen sıkıntı yaşadılar.
<laughs> Gerçi biri Portekizli, biri Hollandalı.
Yani sizin teknik direktörlerin yıldızlarla bir problemi var.
Evet. Yani evet.
<laughs> Aykut Kocaman'ın da Alex'le bir problemi vardı baktığımız zaman.
Aynen, aynen öyle.
Peki hocam, Tadic'in kulüpsüz kalması şu dönemde.
Hala kulüp bulamadı. O biraz bence e, son senesinde Fenerbahçe'de yaşadığı düşüşüyle alakalı olabilir. Yavaş kalması, temposuzluğu. Takımlar artık daha çok dribbling yapan, hız yapan, yorulmayan oyuncular tercih ediyor. Ya, Tadic yaşlandı biraz. Hala çok etkili bence. Çok güzel e, ani şeyleri olabiliyor yani.
Ben de kendisini çok beğeniyorum.
Ben çok beğeniyordum ama şeyi var, temposuzluğu var. El freni ya maalesef.
Hocam tekrardan maça dönelim isterseniz. Bir skor tahmini yapacak olsanız, şu an maça saatler kalmış. yediyi on geçiyor bu videoyu çektiğimiz süreçte ortalama iki buçuk üç saat civarı bir süre var maça.
Hocam şöyle söyleyeyim. Hazırlık maçlarını izlemedim Fenerbahçe'nin. Bu geçen seneki yaşadığımız sorunlardan dolayı Fenerbahçe biraz kırgınım. Maçlarını pek izlemedim. Ama e, iki takım da gol atacak. Birden fazla gol olacağını düşünüyorum. üç iki, iki iki bitebilir. E, Feyenoord'u bu maçta bir tık daha önde görüyorum. Belki üç iki olabilir, iki iki olabilir. Fener de üç iki yapabilir. iki bir olabilir. Ama aklımdan geçen üç iki skoru var.
Fenerbahçe'nin lehine.
Feyenoord yok aleyhine. üç iki yenilece-, yenile-, yenileceğimizi düşünüyorum.
Yenileceğini mi? Hocam sizin genelde zaten bu toteminizdir. Fenerbahçe'nin yenileceğini düşünüyorsunuz. Ama bu totem <laughs> genelde tutmuyor.
<laughs>
Yeniliyor Fenerbahçe.
Hocam keşke bunu bahsetmeseydik.
Hocamı <laughs> şaşırtmıyor.
Evet, bu totem bahsettik. O yüzden yenileceğiz arkadaşlar.
Şimdi e, maçtan biraz Opta verilerini okuyayım ben sana. Fenerbahçe ile ilk oynadığı iki Avrupa Kupası maçında gol yemeden kazanan Feyenoord Ağustos iki bin iki. Daha sonraki iki karşılaşmadan gol atmadan mağlup ayrılmış. Eylül iki bin on altı Aralık ayında.
Feyenoord'dan bahsediyorduk.
Evet, Feyenoord'dan bahsediyorum. Fenerbahçe'nin Avrupa Kupaları tarihinde temsilcilerini en fazla mağlup ettiği ülke Hollanda'ymış. dokuz galibiyet.
Evet, Fenerbahçe'nin öyle bir istatistiği var. Doğru. Hollanda
Bir de şöyle bir alt bilgi geçeyim. Türk takımlarıyla oynadığı ilk iki Avrupa Kupası maçında Fenerbahçe'yi mağlup eden Feyenoord daha sonra dört karşılaşmanın tamamında mağlup ayrılmış.
Fenerbahçe'ye karşı. Hmm.
Fenerbahçe'ye karşı değil. Türk takımlarıyla oynadığı maçlarda.
Hmm. Feyenoord.
İlk ikisinde Fenerbahçe'yi mağlup ediyor. Sonra e, iki maç Fenerbahçe kazanıyor. İki maçta Beşiktaş kazanıyor. Toplam dört maç yeniyoruz Feyenoord'u ülke olarak.
Hmm. Ya geçen sene Feyenoord'un nasıl bir performans sergilediğini şahsen bilmiyorum. Geçen sene de Van Persie var mıydı?
Şu an son e, emin değilim. beş maçına baktığım zaman ikisini kaybetmiş. Birinde berabere kalmış.
Hazırlık maçı mı bunlar acaba? Hazırlık maçına benziyor, evet.
E, evet, hazırlık maçı. Hazırlık maçlarında bu şekilde kazanıyor. Son maçını kazanmış dört sıfır Wolfsburg'a karşı. İyi bir rakibe karşı.
Yani çok da iyi değil bence ya.
Yani boş değil. E, iki maç galibiyet, iki maç mağlubiyet, bir maç beraberlik. Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Lazio'ya karşı kazandı. Benfica'ya yenildi. Kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Yani dört maçın, beş maçın dördünü kazanıyor. Birini yeniliyor hazırlık maçlarında.
Şimdi Gent'e yenilmiş. Gent bizden çok da iyi değil bence. Yani bizden.
Ama baktığımız zaman hazırlık maçlarını ne kadar efektif olarak değerlendirebiliriz?
Ha gerçi hazırlık maçı doğru. Aynen öyle, hazırlık maçı. Yani bugün iki takım da bence birbirine karşı zorlayacak.
Peki Fenerbahçe'nin şu an kadrosu hazır mı sizce hocam?
Yani tam hazır değil.
Tabii. Şimdi de çok önemli bir maç bu Fenerbahçe için.
Evet, kesinlikle.
Hayati önem taşıyor.
Kesinlikle yani. Yani gruplara gidersek bizim için güzel bir maddi anlamda para gelecek.
Hem parasını geçtim, artık yıllardır bir hasret var Şampiyonlar Ligi'ne.
Ya tabii canım, orası öyle.
E, Canı gönülden istiyoruz. İki Türk takımı da Şampiyonlar Ligi'nde grup maçlarında oynasın.
Aynen öyle. Çok iyi olur. Kesinlikle.
Heyecanımız artsın.
Yani İnşallah hayırlısı diyelim ya.
Hayırlısı bu yıl. Nerelerde görüyorsunuz Fenerbahçe'yi? Genel anlamda bir yorum alacak olsak.
Yani Süper Lig'de artık yani her sene o bu sene bu ha bu sene ha bu sene işte bu sene şampiyonuz demekten artık sıkıldım. İki seneden beri söylemiyorum. Bu sene hala Fenerbahçe'yi favori görmüyorum. Hala Galatasaray gözümde favori.
Tabii Galatasaray çok güçlü bir kadro kurdu.
Şu an çok güzel bir kadro kurdu. Özellikle Sané, Osimhen'i aldılar zaten. Osimhen'i herkes biliyor. Yine aynı katkıları vereceğini.
Kale eksik. Oraya da konuşulan isimler Donnarumma, Ederson.
Yaparlar ya. Halleder, hallederler.
Yani boş bir kaleci geleceğini tahmin etmiyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. O kadroya o kadar kadro kurdun. Gider boş kaleci koyarsan eee beş çarpı sıfır olur gibi.
Yani benim beklentim maddi imkanlar karşılanırsa Donnarumma gelecek gibi duruyor.
Çarpı sıfır olur. Evet.
Vallahi çok takip etmiyorum hocam. Emin değilim. Ama bence Barcelona'daki ya da şey e, bilmiyorum takip ediyorlar mı ama Real Madrid'deki Lunin bence çok mantıklı bir kaleci. Daha yaşı genç.
Anladım. Hocam son olarak sana bir şey soracağım. Sonra bu videoyu kısa keseceğim. Feyenoord maçı için yorum yapmak için açtık bu videoyu.
Evet.
Ee, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transfer dedikoduları hakkında ki muhtemel transfer gerçekleşecek.
Gerçekleşecek gibi aynen.
Böyle genel bir yorumunuzu alalım.
Yani Kerem Aktürkoğlu iki taraftar için de e, büyük baskı yaşayacak Kerem Aktürkoğlu için. Benim için fark etmez. Çok güzel bir oyuncu. Çok beğenirim e, oyununu. Bize çok güzel katkılar sunacağını düşünüyorum. E, Fener taraftarı, e, Fener taraftarı ve Galatasaray taraftarı iki taraftan da çok felaket bir baskı yiyecek. Ama bu e, Fener taraftarı için yüz seksen derece dönüş olacağını düşünüyorum katkılar sunduğunda. E, Fenerbahçeli olduğunu söylüyorlar önceden. Öyleymiş. Ama Galatasaray'daki o Fenerbahçe'ye karşı tutumu e, emin değilim, küfürler olmuştu. Mert Hakan'la olan kavgaları bunlar biraz daha normal görebiliyorum. Yani sonuçta iki takım da rakip. Bazen oyuncular arasında çekişmeler olur. O da anlık, belki Fenerbahçe'ye karşı değildir. O oradaki oyuncuya karşı bunu söylemiş olabilir. İş yapacağını düşünüyorum. Zor günler geçirecek, geçirecek. Ama bir Emre Belözoğlu katkısı gibi olabilir ya. O şey yaşatabilir bence bize.
Olabilir, göreceğiz. Peki fiyat hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? yirmi beş milyon bonservis artı dört buçuk milyon euro maaş.
O, o konu hakkında maalesef.
Biraz fazla gibi geldi bana.
Evet.
Çok güzel oyuncu. Gerçekten çok başarılı.
Aynen öyle.
Yerli olması büyük bir artı şu an ligimizdeki yabancı kuralından dolayı.
Çok para.
Ama fiyat olarak biraz tuzlu geldi.
Tuzlu geldi ama o fiyata da öyle bir oyuncu bulamayız. Yerli, milli.
Tabii öyle de bir durum söz konusu. Yani yerli olmasa dahi zor bu paralara oyuncu gelmiyor artık.
Bulamayız. Evet. Geçen yine sosyal medyada gördüm. Bizim ön alanda çoğu oyuncuların hepsi sol ayaklı. Bize bir sağ ayaklı lazım. Kerem bir de dribbling yapan bir oyuncu. Aralara kaçan.
Kesinlikle kesinlikle.
Galatasaray maçında bize
Ligimiz için gayet başarılı bir oyuncu.
başarılı. Bizim Fener Galatasaray maçlarında izliyorduk. Gal- Kerem bayağı kaçıyordu ya şeylerde.
Yani siz güzel bir transfer olarak yorumluyorsunuz.
Ben gelmesini düşünüyorum. Evet. Güzel transfer olacağını düşünüyorum.
Hocam yavaştan bu videoyu kapatalım.
Kapatalım hocam.
Maça saatler kaldı. Yavaştan biz de hazırlıklarımızı yapalım.
Evet.
Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Umarım bugün Fenerbahçe kazanır. İki takımı da Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamalarında görürüz.
İnşallah. İnşallah.
Şimdiden iyi akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar.
Tekrardan Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Hocam siz de geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Kadir Bey. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.